Merhabalar. Girişteki şu müzikten de anlayacağınız gibi ve görüntülerden anlayacağınız gibi tatile gittim geldim Bodrum'a. İlginç bir deneyim oldu bu dönemde tatile gitmek. Bir normalleşme. 5 ayın sonunda uçağa bindim. Pegasus'un web sitesinde uçağa binerken yavaşlatacak şeyler almayacaklarından bahsediyordu. Sırt çantası değil de laptop çantası alabilirsiniz yazmış. Benim sırt çantam vardı, sorun etmediler. Başka bir arkadaşım 2 gün sonra Anadolu Jet'le Balıkesir'e gitti. Onun sırt çantasını almışlar. Laptopunu poşete koymasını, yanına almasını söylemişler. Uçağa geçtik. El dezenfektanları dışında normal bir durumdaydı uçak. 3 kişi yan yana oturabiliyordu. Bir tek maskeler farklı. Uçakların havalandırması 3 dakikada bir tüm havayı sirküle ettiği için sanırım çok ağır önlemlere ihtiyaç olmadığını düşünüyorlar ki muhtemelen doğrudur. Bodrum'a indim havalimanına. Havaş'a bindim normal bir şekilde. Bu Torba Kavşağı diye bir yer var orada. Orada indim. Taksiyle otele geçtim. Ama otel başka bir dünya önlem konusunda. Giriyorsunuz. İşte ateşinizi falan ölçüyorlar. Siperlikli insanlar sizi karşılıyor. Bavulunuzu alıyorlar. Ozondan geçirdiklerini söylediler. Her yerde sürekli bir yıkama, yağlama, ilaçlama, temizlik. İlginç bir deneyim oldu. Giderken bir tabela gördüm, Türkbükü. Gördüğüm an aklıma Selahattin Duman geldi. Vatan Gazetesi'nde yazıyordu sanırım en son. Daha öncesinde Sabah'ta mı yazıyordu herhalde. Babam çok severek okurdu. Çok gülerdik, eğlenirdik. Her yaz Türkbükü'nden yazardı. Her yaz Türkbükü şöyle, Türkbükü böyle diye başlar. Siyasi mizahına devam ederdi. Tabii Ertuğrul Özkök Bodrum'dan yazardı. Sonra düşündüm, bayağı bir yazı Bodrum'da geçirip yazan bir tayfa o zaman da varmış. Gazetelerin milyon sattığı dönemlerde de varmış. Madem böyle bir gelenek var, ben de Bodrum'la ilgili bir siyasi bir şeyler yapayım. Aklıma şu da geldi. Bodrumculuk kavramı. Hani Nejat İşler'in Gümüşlük'te takım alması meşhurdur mesela. İstanbul'a gelir, projelerini yapar, oraya döner. Mine Söğüt orada yaşıyor sanırım. Çeşitli bloggerlar var işte Bodrum'da yaşayanlar. Ahmet Coka var, yıllardır takip ettiğim. Güzel de ilginç de bir hayat hikayesi paylaşımı yapıyor. Tabii bir yandan da İstanbul'daki hayatı Bodrum'a taşıyıp işte Bodrum'da yaşıyoruz diyenlere çok ciddi bir eleştiri var. Düşününce de havalimanı biraz yakın şehre. Hani mesela bir Datça gibi değil. Gerçi Datça'da da babamın eski arkadaşlarını ziyaret etmiştim geçen yaz. Onlar şunu söylemişti. Bir köyde yaşıyorlar onlar 15 yıl bir senedir. Ya bu köye her yıl 50 kişi, 50 tane genç, işte arkadaş, çift vesaire taşınır. 49'u hemen 3 ayda geri döner. Bugüne kadar tutunan bir kişi falan oldu demişti. O da çok ilginç bir durumdur benim için. Türkiye'de entel kelimesinin bir hakaret olarak kullanılması da Bodrum'da bundan zamanda payını aldı tabii. İşte Bodrum'da takılan entelektüel, tam entelektüel de olamamış bir tipleme stereotipi vardır ve bu stereotipi aslında en güzel anlatan şey bence Ahmet Kaya'nın Entel Maganda şarkısı. Bodrum'da bir barda oturur, entel olmaya çalışmıştır. Bir nevi Cihangir tiplemesi olmaya çalışmıştır ama olamamıştır. Arada kalmıştır ve bunu çok güzel hicveder Ahmet Kaya bu şarkısında. Belki videonun sonunda biraz dinleriz. Tatilde ne yaptım? Bu kitap okudum.
Çok hoşuma gitti. Doğan Gürpınar'ın Kültür Savaşları kitabı Liberpress yayınlarından çıkmış. Gerçekten çok hoşuma gitti. Yani Türkiye'nin yakın siyasi tarihiyle ilgilenen insanlar için ve özellikle gündemi çok takip etmemiş, ne bileyim hayatı siyasi gündem olmamış insanlar için. Mesela yurt dışında yaşayan bir arkadaşıma tavsiye ettim. Çok önemli bir kitap olarak. Çok ciddi tavsiye ediyorum. Yani siyasi tartışmaların altındaki dönen kültürel mücadeleler ve özellikle dönüşümler, şehirleşmeden tutun ideolojiye kadar yani çok her satırı ayrı bir doygunluk sağlayan bir kitap ki toplam 750 küsür dipnotu var ve bu dipnotların hepsi doygun kaynaklara ulaştırıyor size. Yani bu kitabı okursanız ve dipnotlarını falan hakkını verirseniz bir ömür okuyacak malzemeniz çıkar. Burada da cereyanlar var, meşhur Tanıl Bora'nın cereyanları. Bunu niye getirdin diyeceksiniz. Ben bunu parça parça okurum, not alırım. Çok kaliteli bir Türkiye'deki siyasi akımları inceleyen bir kitaptır. Hem de çok doyurucudur ve en önemlisi Tanıl Bora'nın o muazzam lezzetli diliyle çok hoşuma gider biraz onun dilde. Cereyanlar benim Türkiye siyasetiyle ilgilenen herkesin kütüphanesinde bulunması gerektiğini düşündüğüm bir kitaptır. Bunu böyle yavaş yavaş sindire sindire bölüm bölüm ideolojilere parça parça bakarak altını çize çize ilgilendiğiniz alanlarda ileri okumalarına göz ata ata okumanız gerektiğini düşünüyorum. Ben öyle yaptım ve çok hoşuma gitti. Kültür Savaşları da bunun biraz daha çerçevesini sunan ya da işte zeminini sunan bir bilgi sahibi olmak için bunu da bunun yanına ekledim. Açıkçası bundan sonra Türkiye siyasetini çok iyi bilmeyen ama öğrenmek isteyen, Türkçe kaynak arayan insanlara ben bu kitabı böyle yanına koyup bir poşete koyup hediye etmeyi falan düşünüyorum. Yani onun için bunlar burada dursun. Doğan Gürpınar hak ettiği yere niye gelemedi? Yani şu kitabı yazan, böyle yazan bir insan nasıl Türkiye'de bu kadar çok bilinmiyor da sadece belirli kesimler biliyor? Hakikaten ülkemiz hakkında da çok önemli bilgiler veren bir durum bu. 1,5 aydır bir normalleşme sürecindeyiz. Covid sürecinin başından beri şehir dışında yaşıyorum biraz Ankara'da ama bu son dönemlerde vergi dairesi, şirket vesaire işler için şehir merkezine inme durumunda kaldım. Bayağı normalleşmişiz. Zaten belli oluyordu ama ben şehrin biraz dışında kaldığım için çok hakim olamıyormuşum bu duruma. 1,5 aylık bir normalleşme süreci. Gerçi hakim olamıyorum dediyken Bodrum'a tatile gittim, nasıl hakim olamıyorsam. Sayılar bir tık arttı, bir tık azaldı. Şimdi binin altına inmiş durumda. Beni şaşırtıyor. Niye şaşırtıyor? Bir tek maske var kullanılan ki maskeyi de ne kadar hakkını vererek kullanabiliyoruz. O hepimizin malumu. Sokağa çıkıp bakmak gerekiyor. İşte yok boynun altına mı takacaksın, koluna mı takacaksın. Sayılar artmıyor. Ben açıkçası Haziran ortası falan coşmasından şaşırmazdım. Daha önce de belirtmiştim burada ama artmıyor. Çok güzel, hoş bir durum. Sağlık sistemi normalleşmiş. Bu çok daha önemli bence. Geçen bir hastaneye gitme durumum oldu. Gayet hastaneler artık normal aklımızdaki hastane manzaralarına yavaş yavaş dönmüşler. Bir tek randevusuz hasta kesinlikle almıyorlar. Gündemimiz çok yoğun Türkiye'de. Bir Ayasofya muhabbetidir gidiyor. Bu Ayasofya muhabbetinin her ucundan tutanlar var. Ben de bir ucundan tutup düzensiz orta bir yazı yazmayı düşünüyorum. Taslağını hazırladım. Bakabilirsiniz. Sosyal medyadan takip edebilirsiniz. Herkesin bir kendi yöntemiyle, bir kendi zaviyesinden, köşesinden öyle bir yorumlaması üzerine bu mesele nereye gidiyor, nedir, neyle ilgilidir? Yani açıkçası mesela benim için çok da Bir olayı yoktu bu kararın hani benim. Ya da öyle düşünüyordum. Ya da geçen Sevan Nişanyan'ın podcast'ini dinliyorum. Orada işte oğlu ya da arkadaşı konuştuğu kişilerden birisi ya benim için dedi ben Ayasofya'ya bir tek dedi işte yabancı bir kız arkadaşım vardı onu gezmeye götürdü dedi. Ben hiç gitmedim mesela. Gitmem lazım. Bir yandan da kimisi için de Türkiye'nin sonu diyor. Ben biraz daha şu görüşe katılıyorum. Bunun etkileri bugün olmayacak ama bunun ilan ettiği bazı şeylerin uzun sürede bir sonucu olabilir ya da etkileri görülebilir. Hem Türkiye'de hem dünyada hem birçok ülkede çok, çok ciddi aldığım bir sorun var benim. Bu sorun hakikaten iç savaşlara sebebiyet verebilecek derecede sıkıntılı bir süreç. Medyada çok duymadığınız bir şey, kimsenin konuşmadığı bir şey ama bu NEET dedikleri hikaye. Nedir bu? Eğitimde değil, okulda değil, çalışmıyor da boş duruyor. Yani nedir? Okula gitmiyor. Mesleki eğitimdir, stajdır, işte iş kurun tezgah başı eğitimi gibi programlarda istihdam edilmiyor. Çalışmıyor, evde duruyor, boş gezen gençler. Türkiye'de bu artık gençlerin yarısı falan olmuş vaziyette. Aynı zamanda birçok Batı ülkesinde de birçok konuda çatışmaya girmişken Batı ülkelerinde de solun da sağın da bu meseleyi pek girmemesi beni çok şaşırtıyor gerçekten. Çünkü çok riskli bir durum. Tartışılması gerektiğini düşünüyorum ama tabii şu an bu kadarla geçeyim. Belki ileride bir video çekeriz. Daha önceki videoların altında işte sorunuz olursa bana mail atın yazıyordum ama garip bir şekilde <laughs> YouTube'da yorum yazıldığında niye es geçmişim? Çok ilginç bir şey olmuş. Halbuki o yorumları da tek tek onaylayayım da gelen soruları görmüş olayım gibi böyle bir ayarlama yapmıştım ama bir önceki videodan sonra bir kuzenim mesaj attı. Dedi ki işte biz sana şaka için bir yorum yazdık. Sakın yanlış anlama falan. Ya dedim yorum falan yok. Meğersem onun ayrı bir paneli varmış. Oradan tek tek onaylamak gerekiyormuş. Bir önceki videoda yazan işte biz taksiciyiz, İstanbul'da da Ankara'da da ayağımız var, senin başını belaya sokacağız tarzı yorumu kuzenlerim şaka olarak yazmışlar. Twitter'dan çok tehdit. Tehdit değil de Twitter'dan da böyle sözler söylenir. Ya bu internetin normali, insanlar birbirlerine böyle atar tutar artık. Bu ciddi bir sıkıntı derken bunu şunun için açtım. Aslında açılması güzel oldu. Twitter. Daha önce bir yayın yapmıştık. Twitter şöyle bir yer oldu artık. 4 takipçili bir yumurta hesap. Adam canı sıkılıyor, giriyor bir siyasetçiye, eşine küfür yazıyor, hakaret yazıyor. Ülke gündemi değişiyor.
Birisi bir şey söylüyor, öteki bu böyle değildir diyor. Nereden biliyorsun diyor, küfrediyor adam.
Bu korkunç bir güç. Yani düşünsenize. Ben diyor 3-5 siyasetçiye sövüyorum diyor. Birisi de gelir bir retweetler, o ona der, o ona der. Bu memleket yaşanmaz hale geldi der birileri. O vaveylan. Daha önce bahsettiğimiz yön üzerine dün çok güzel bir şey oldu. Twitter hacklendi. Garip bir hackleme oldu. Twitter'da onaylı hesapları yöneten sistem mi hacklenmiş artık, ona benzer bir şeyden bahsediliyor. İşte Elon Musk, Jeff Bezos filan biz Bitcoin paylaşacağız. Bize bir Bitcoin gönderirsiniz, size iki Bitcoin göndereceğiz gibi bir yalan tweet attı diyeyim. Çünkü buna inanmak için gerçekten cahil olmak lazım ki inanan çok olmuştur. Bir anda şu ortaya çıktı. Bu sistemi hackleyenler Twitter'daki herhangi bir hesaptan istediğini yazabiliyormuş. Şimdi Elon Musk'ın hesabından, Jeff Bezos'un hesabından Bitcoin çalmak bir şey. Düşünün Donald Trump'ın hesabına girdi adam, dedi ki şu an dedi işte İncirlik'ten dedi nükleeri saldık, Tahran'a doğru gidiyor. Twitter'a yazdı. Düşünebiliyor musunuz?
Daha önce bahsettim mi bilmiyorum. Benim finansçı arkadaşlarım var. Şeyden bahsediyorlar. Bizim ofiste bir ekranda Trump'ın tweetleri döner. Trump çünkü bir tweet atar, dolar düşer, borsa yükselir vesaire. Yine öyle bir tweet attığını düşünün. Trump tweet atsın, desin ki işte ben işte bu Türkiye'yi hiç sevmiyorum, ben bu Türkiye ekonomik olarak batsın diye elimden geleni yapacağım dese 10 dakikaya, 10 dakikada burada ne borsa kalır, ne dolar kalır, ne bilmem ne kalır. Ondan sonra toparlamaya çalışırız. İşte Amerikan Büyükelçiliği açıklama yapar, Trump çıkar, ben böyle bir şey demedim der, Twitter'a dava açar bilmem ne vesaire. Artık her ne hikayeyse tabii burada suçlu Twitter değil. Online mecraya bu kadar güç verilmesi çok tehlikeli diyorum ve bir önceki videonun linkini bırakıyorum buraya. Oradan devam edebilirsiniz. Lütfen aklınızda herhangi bir konuda soru varsa yorumlara bırakın. Ben bu Twitter'dan meraklı kedi var işte Curious Cat, onu açtım. Biraz soru topladım ama artık hep aynı sorular geldiği için onu kapatacağım. YouTube üzerinden gelen sorularla bir yayın dizisi yapacağım ve ilk konum Universal Basic Income olacak. Çünkü öyle bir soru gelmiş, güzel bir soru. Ne düşündüğümü paylaşacağım. Şöyle bir ipucu vererek kapatayım. Ben Universal Basic Income'ın yani evrensel vatandaşlık gelirinin sol değil aslında sağ zihin dünyasının meşrulaştırdığı bir görüş olduğunu düşünüyorum diyeyim. Ve burada kapatayım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha sık videolar paylaşmaya çalışacağım. Teknik kazaların olmaması dileğiyle diyorum ve kendinize iyi bakmanızı rica ediyorum. Görüşmek üzere.
Posu ağız kenarında, Bodrum'un en tel barında. Herkesi yargılamaktan kimse kalmamış yanında. Herkesi yargılamaktan kimse kalmamış yanında.